2021'de Jeff Bezos Amazon'dan resmen istifa ettiğinde tüm dünya şok oldu. Artık CEO değildi ve net değeri 213 milyar dolardı. Bezos, Amerika'daki ortalama emekliden 7 yaş daha genç ve 172 bin kat daha zengin bir şekilde emekli oluyordu. Bugüne geldiğimizde neler yaptığını merak ettiğimi itiraf etmeliyim. Bezos geçen yıl milyarlarını neye harcadı ve Amazon'dan elini eteğini çektiğinden beri ne gibi çılgınca yeni şeyler yaptı? Hadi öğrenelim. Pahalıya patlayan boşanma. Kulağa garip gelse de Bezos'un emekli olduktan sonraki ilk büyük harcaması karısı Mackenzie'den boşanmasıyla meydana geldi ve çok hızlı oldu. Bezos'un resmen istifa etmesinden bir gün sonra resmi boşanma beyanı yayınlandı ve neredeyse 25 yıldır birlikte olduğu Mackenzie Bezos ile kalıcı olarak yollarını ayırdı. Boşanmanın nedenleri belirtilmedi. Ancak Amazon milyarderinin başka bir kadın bulduğu söyleniyordu. Bu söylenti daha sonra emekli bir televizyon sunucusu ve helikopter pilotu olan Lauren Sanchez ile birkaç kez görüldüğünde doğrulanacaktı. Ama işin o kısmı bizi ilgilendirmez. Ben daha çok Mackenzie'nin boşanmadan elde ettiği parayla ilgileniyorum. Jeff Bezos evlendikten sonra Amazon'u kurdu. Evlilik sözleşmesi imzalamadıkları için yasaya göre Mackenzie'nin şirketin %50'sini alması gerekiyordu. Bu ona 56 milyar dolarlık bir net değer bırakacak ve onu anında dünyanın en zengin kadını yapacaktı. Ancak öyle olmadı. Varılan anlaşma ile Mackenzie, Jeff'in sahip olduğu hisselerin %25'ine sahip oldu. Bu da Mackenzie'nin şirketin %4'üne sahip olduğu anlamına geliyordu. Bu %4'lük hisse yaklaşık 20 milyon Amazon hissesi değerindeydi ve Mackenzie'yi 38 milyar dolar daha zenginleştirerek dünyanın en zengin 3. kadını haline getirdi ve Bezos'un cebini kesinlikle hafifletti. Bezos 200 milyar dolarlık statüsünden düştü ve Elon Musk'ın yaşayan en zengin adam olmasına zemin hazırladı. Süper yat aşığı. Herkes süper yatların milyarderlerin bir numaralı sevgilisi olduğunu bilir. Milyarderlerin çoğu kişisel kullanım için yat sahibidir ya da aktif olarak kiralamaktadır. Bu durum %1'lik kesim arasında o kadar yaygın ki milyarderlerin kendilerini bir çeşit Jack Sparrow sandıklarını düşünebilirsiniz. Jeff Bezos da bu konuda bir istisna değil. Bezos'un süper yatlara olan sevgisi o kadar büyük ki emekli olduktan ve servetinin bir kısmını eski karısına kaptırdıktan sonra yine de ellerini derin ceplerine daldırmayı ve 127 metrelik bir süper yata 500 milyon dolar harcamayı başardı. Evet, doğru duydunuz. Amazon patronu George Clooney'nin tüm net değerini bir yata harcadı. Bu yeterince çılgınca değilmiş gibi süper yatın yanında sadece helikopter indirmek için ayrılmış daha küçük bir yat daha olacak. Kimin helikopter pilot lisansı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Evet, Lauren Sanchez. İşte milyarderler aşk için böyle şeyler yapıyor. Onun yarısı kadar bile olmayan gemilerde helipad bulunurken 127 metrelik bir yatın helikopter pisti için başka bir yata ihtiyaç duymasını biraz garip buldum. Bu yüzden biraz araştırma yaptım ve bunun Bezos'un kibriyle ve süper yatının muhtemelen gereksiz tasarım özellikleriyle ilgili bir şey olduğunu öğrendim.
Bu yata bir helikopter indirmeye kalkışan herhangi biri bu iş devasa yelkenle cebelleşmek zorunda kalacaktır. Bu resmen felakete davetiye çıkarır. Bu devasa yelkenler geminin inşasının süresiz olarak ertelenmesine de neden olmuş. O kadar uzunlar ki bu süper yatı inşa eden Rotterdam merkezli şirket yatın şehir dışına çıkabilmesi için Hollanda'dan tarihi bir köprüyü sökme izni almayı bile düşündü. Rotterdam vatandaşları bunu duyduklarında çılgına döndü ve karşı dilekçe verdiler. Ayrıca izin verilirse yata çürük yumurta atmakla da tehdit ettiler. 578 milyon dolarlık gayrimenkul portföyü. Bezos'un yatlardan daha çok sevdiği tek şey çoğu milyarder gibi mülk sahibi olmaktır. Hakkını vermek gerekirse bu alanda Bezos zevkli bir adam. Bezos 50 bin dolarlık katlanabilir bir evde uyumayı sorun etmeyen meslektaşı Elon Musk'ın aksine 90'ların sonundan beri pahalı mülkler ediniyor. 98'de Amazon hala genç bir şirketken Bezos, Seattle, Medina'da 21 dönümlük bir arazide 1913 metrekarelik 5 yatak odalı 4 banyolu bir ev için 10 milyon dolar ödedi. Bu mülk o zamanlar dünyanın en zengin adamı Bill Gates'inkiyle aynı semtteydi. 2005 yılına gelindiğinde Amazon'un başarısı dillere destandı. Böylece Bezos 5 yatak odası ve 4 banyosu olan 771 metrekarelik komşusu bir malikane için 50 milyon dolar daha harcadı. Mülklerin toplamı 94 metrelik bir kıyı şeridine sahipti. O zamandan beri Bezos Amerika'nın dört bir yanındaki mülk ve arazilere 10 milyonlarca dolar harcamaya devam etti. Salgının en yoğun olduğu dönemde Manhattan'da lüks bir binanın 20. katında 16 milyon dolarlık yatak odalı bir daire satın aldı. Burayı satın almadan önce aynı binanın 21., 22., 23. ve 24. katlarını toplam 80 milyon dolara satın almıştı. Washington'ın lüks semtindeki eski bir tekstil müzesi için 23 milyon dolar harcadı. Ardından Ocak 2020'de Bezos sırf mahremiyet uğruna bu müzenin karşısındaki 445 metrekarelik bir evi 5 milyon dolara satın aldı. 2021'de emekli olduktan sonra halihazırda 4 ayrı ev için 96 milyon dolar harcadığı tarihi bir binada 23 milyon dolarlık bir daire daha satın aldı. Ardından şaşırtıcı olmayan bir patron hamlesiyle Maui, Hawaii'deki en pahalı mülkü satın aldı. Mülk 78 milyon dolardı ve Bezos bu oldukça pahalı mülk için ödeme yapmak yerine arazinin sahibi olan holding şirketini satın aldı. Mülk hiçbir zaman satılığa çıkarılmamıştı. Dolayısıyla internette bu konuda çok az şey var ama bildiğimiz kadarıyla 56 dönümlük şaşırtıcı bir araziye sahip. Arazi 418 metrekarelik bir ana ev ve geleneksel Hawaii plantasyon tarzında inşa edilmiş 157 metrekarelik bir misafir evi de dahil olmak üzere birçok özellik içeriyor. Jeff Bezos vs Elon Musk.
İki milyarderin birbirine laf atmasını izlemek eğlenceli bir şey. Özellikle de inanılmaz zenginlikleriyle birbirlerine üstünlük sağlamaya çalıştıklarında. Şu anda Jeff Bezos ile eksantrik meslektaşı Elon Musk arasında durum bu gibi görünüyor. Elon Musk 2017 yılında Bezos'u o zamanlar görünürde hiçbir neden yokken elektrikli bir otonom sürüş şirketini satın almak için 1.3 milyar dolar harcamasının ardından kendisini kopyalamakla suçlamıştı. Kimse Jeff Bezos'u elektrikli otomobillerle anmıyor. Bu Elon Musk'ın işi. Kendisi tartışmasız teknoloji milyarderi. Bu yüzden emekli olduktan sadece birkaç gün sonra Bezos uzayda 4 dakika geçirmek için kendi havacılık şirketi Blue Origin'a 5.5 milyar dolar harcadığında Musk'a hak vermemek elde değil. Peki Bezos gerçekten Musk'ı mı kopyalıyordu? Pek değil. Blue Origin 2000 yılından bu yana varlığını sürdürüyor. Bu süre 2 yıl sonra kurulan SpaceX'ten biraz daha uzun. Öte yandan Bezos başka şeylerle meşgulken Musk uzay yolculuğunu yeniden tanımlıyordu. Bezos 2017'de uzay endüstrisinde varlığını sürdürme baskısını hissetmiş olmalı ki uzay hedeflerini finanse etmek için her yıl 1 milyar dolar değerinde Amazon hissesi satacağını açıkladı. Bezos'un Amazon hisselerini sattığını doğrulayabiliriz. Sadece 2021'de 2 milyar dolarlık hisse sattı ancak bu parayı Blue Origin'a yatırıp yatırmadığını doğrulamanın bir yolu yok. Yine de mantıklı düşünürsek Blue Origin kuruluşundan bu yana hiçbir zaman karlı olmadı. Ama nasıl oluyorsa hala ayakta. Dolayısıyla Bezos'un bu milyarları söz verdiği gibi Blue Origin'a yatırmış olma ihtimali yüksek. Belki de Bezos gerçekten Musk'ı kopyalamıyordur. Belki de sadece kendi işini yapıyordur. Belki. Dağ saati. Piyasada bulabileceğiniz en gülünç derecede pahalı ve yine gülünç derecede ucuz lüks ürünlerden biri kol saatleridir. Zamanı gösterme işlevi gören bir cihaz için saatler piyasadaki en saçma pahalı ürünler olabilir. Rolex veya Patek Philippe gibi markalar milyonlarca dolara mal olabilir ve genellikle aşırı zenginliğin simgesi olarak görülür. Aslında bu doğru değil. Çünkü Jeff Bezos, Zuckerberg, Gates ve Elon Musk da dahil olmak üzere diğer birçok üst düzey milyarder ya çok daha ucuz saatler takıyor ya da hiçbir şey takmıyor. Örneğin Bezos emekli olduktan sonra sadece 12 bin dolarlık Ulysse Nardin Dual Time takarken görülmüştür. Sizin için bu çok para ama Bezos için bu noktada 12 bin doların ne kadar değersiz olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Bezos saatlere harcayamadığı parayı yakın zamanda 42 milyon dolarlık inanılmaz bir inşaat ve dağ saati projesine harcadı. Bezos'un aklına dağın içine saat inşa etme fikri ilk olarak 2018 yılında geldi. O zamandan beri mühendislerini ve müteahhitlerini Batı Teksas'taki bir dağın içinde devasa, çok odalı bir saat inşa etmeye zorladı. Peki bu saati özel yapan nedir ve neden 42 milyon dolara mal oluyor? Bir yandan elbette ki devasa 152 metre yüksekliğinde bir saat ve bu büyüklükteki çoğu şey pahalı olma eğilimindedir. Öte yandan bu saat gerçekten mekanik olacak ve gündüz gece termal döngüleriyle çalışacak.
Saat ayrıca yılda sadece bir kez tıklayacak ve her 1000 yılda bir çalacak şekilde tasarlanmıştır. Jeff Bezos önümüzdeki 10.000 yıl boyunca zamanı gösterecek bir saat inşa ediyor ve bu maliyetli tuhaf projeyi saatin insanları uzak geleceğin bir gün geleceğini ve bu zamanı torunlarının gerçekten göreceğini hatırlatacağını söyleyerek savundu. Şu anda kimse projenin ne zaman tamamlanacağını ya da saatin ne zaman hizmete gireceğini bilmiyor. Ölümsüz bir saatten bahsediyorsak bahse girerim, çok zaman alacaktır. Bezos yakın zamanda iflas edecek gibi görünmediğinden proje gecikse bile tamamlanacağını düşünüyorum. Bir şey daha, eğer saat tamamlandığında gidip görmeyi düşünüyorsanız hemen heveslenmeyin. Çünkü nedendir bilinmez ama Bezos saati kendi özel arazisine inşa ettiriyor.